Evet çocuklar, bugün girmiş olduğunuz KDS'deki Türkçe sorularını çözüyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Bir sözcük gerçek anlamından uzaklaşıp tamamen yeni, farklı bir anlam kazanıyorsa bunlara mecaz anlamlı sözcük diyorduk. Ben bu işte onun parmağının olduğuna inanıyorum. Parmak sözcüğü burada bir organ olarak değil de işin içerisinde onun olduğu anlamında kullanılmış. Yani sözcük gerçek anlamından sıyrılmış. Yoksa normalde elimizde bahsettiğimiz parmak değil. Sanatçının sözlerinde ince bir alay vardı. İnce burada hafiften laf dokundurma. Yoksa ince sözcük kalının zıttı olmadığı için bu da mecaz anlamda kullanılmış. Yağmur yağarken dışarıda gezmeyi çok seviyorum. Gezmek sözcüğü kendi anlamında gerçek. Sabah saatlerinde daracık sokaklardan geçerek meydana çıktık. Daracık sözcüğü de kendi anlamında sözlükteki ilk anlamda kullanıldığı için gerçek anlamda kullanılmıştır. Birinci sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 numaralı kelimeler olacaktı. A şıkkı diyoruz. Diğer sorumuz, bu metinde Türkiye ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yardımcı düşünce. Çocuklar paragraf sorularını çözerken altı çizili olan ifadelere dikkat edelim. Tarih, kültür ve olağanüstü doğal güzelliklerinin iç içe yaşadığı Türkiye bu özelliklerini günümüze kadar devam ettirebilmiş dünyanın ender turizm cennetlerinden biridir. Dört mevsimin tüm özelliklerinin her zaman yaşanabildiği yöreleri, yemyeşil ormanları, kayak sporuna elverişli karlı dağlarıyla dikkat çeker. Masmavi denizleri, temiz kumsalları, kaplıcaları, konuksever insanları vardır. Aynı zamanda dünyanın üç ünlü mutfağından birine sahip olan ayrıcalıklı bir ülkedir. Şimdi bakalım. Kültürel ve doğal güzellikleri bakımından zengin olduğuna bunu çıkarıyoruz. Çünkü mutfaktan bahsetti, kültürden bahsetti. Bunlar zengin olduğu. Dünyanın ender turizm cennetlerinden biridir dediğimizde bu da yine metinde geçiyordu. İlk cümleye baktığımızda bakın dünyanın ender turizm cennetlerinden biridir ifadesi var. Bunu da çıkarabilirim. İnsanların konuklarıyla iyi davrandığı son ifadelere baktığımızda konuksever insanlardır. Konuksever yani evine gelen, iş yerine gelen fark etmez. Oradaki insanlara iyi davranıldığı, ikramda bulunduğu anlamına çıkarıyoruz. Bu da metinde var. Dünyanın en çok turist çeken ülkesi olduğuna. Hayır, bu turizme elverişli ama çok turist geliyor diye herhangi bir ifade geçmediği için D şıkkını buradaki paragraftan çıkaramıyorum.
Üçüncü sorumuza bakalım. Bu şiirin kaçıncı dizesinde bağlaç kullanılmıştır diye çocuklar bize sormuş. Bağlaçlar kelimeleri, kelime gruplarını veya cümleleri birbirine bağlayan ifadelerdi. Ve bağlaçları biz ayrı yazıyoruz. Sadece ile bağlacının Leyla şeklinde bitişik olarak da yazılabildiğini de unutmayalım. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Bakın V sözcüğü güneş, ay sözcüğünü birbirine bağlamış bağlaç görevinde. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele verin çocuklar. 2 numaralı cümlede ve bağlaç olarak kullanılmış. Bu bilgilere göre her iki sanat dalının da ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Senaryo kamera ile kayıt altına alınarak perdeye yansıtılır. Yani sinemada oyuncular canlı değildir. Film farklı ortamlarda çekilir ve üzerinde teknik efektler, değişiklikler yapılabilir. Bunun için sinema gerçekçi değildir. Tiyatro ile ilgili ne söylemiş? Tiyatroda sahne ve sahnede rollerini canlandıran canlı oyuncular vardır. Sahnede kullanılan dekor ve kostümler gerçektir. Bunların değiştirilmesi için oyun bölümlere ayrılır ve perde kapanarak tiyatronun bir sonraki bölümüne geçilir. Kayıt altına alınmaları. Sinema kayıt altına alınmış ama tiyatro ile ilgili böyle bir şey yok. Belli bir sahnede canlandırılmaları. Tiyatro sahnede canlandırılıyor fakat sinema sahnede canlandırılmıyor. Sadece farklı mekanlarda kayıtlar alınıp perde olarak yansıtıldığını ifade etti. Perde adı verilen bölümlere ayrılmalarından bu perde sadece tiyatro ile ilgili söylendi. Oyuncular tarafından canlandırılmaları. Evet, tiyatroda da oyuncular var. Sinemada da oyuncuların olduğunu anlıyoruz. Ortak noktamız D şıkkında. Beşinci soruda bir tablo var çocuklar. Yukarıdaki tabloda aynı sınıfta okuyan 4 öğrencinin yıl boyunca okudukları kitapların türleri ve sayıları verilmiştir. Bu tabloya göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada 4 kişi var. Alper, Aylin, Aysun ve Kaya. Roman okudukları sayı, öykü okudukları kitap sayısı ve şiir olarak okudukları sayılar var. Hangisi yanlıştır diyor. Şiir türünde en çok kitabı Aysu okumuştur. Baktığımda çocuklar şiir türünde Aysu 6 kitap okumuş. Diğerleri ise 6'dan az. Yani A şıkkına ulaşabilirim. C'ye bakalım. Kişisel olarak en çok kitabı Aylin okumuştur. Şimdi Aylin'in okuduğu kitap sayılarına baktığımızda hepsini sırayla bakalım. Alper 5, 11, 14 kitap okumuş. Aylin 7, 9 daha 16, 5 daha 21 kitap okumuş. Aysun 6, 7 daha 13, 6 daha 19 kitap okumuş. Kaya 6, 6, 12, 4 daha 16. Evet, Aylin'in daha çok okuduğunu görüyorum. Kızlar toplamda erkeklerden daha çok kitap okumuştur. Şimdi kızlardan kim vardı? Aylin ve Aysu var. Aylin'in okuduğu kitap sayısı 21'di. Aysu'nun okuduğu kitap sayısı ise 19'du. Topladığımızda 40 oluyor. Alper'in okuduğu kitap sayısı 14. Kaya'nın okuduğu kitap sayısı ise 16. Toplam 30 oluyor. Yani kızlar daha fazla okuduğunu görüyorum. B'de ise diyor toplamda en çok roman türünden kitap okunmuştur. Şimdi roman kaç tane var toplam? 5, 7 daha 12. 12 de burada var. 24 tane kitap. Öyküden ise 6, 15, 22 ve 28 kitap var. Şiirde ise 3, 8, 14 ve 18. En çok roman değil de öykünün okunduğunu çıkarabiliyorum. Yani B şıkkı burada ulaşılmaz. Altıncı soruda yukarıdaki öğrencilerden hangisi cümlesinde edat kullanılmıştır? Çocuklar, edatlar tek başına bir anlamı olmayan cümle içerisinde kullanılarak cümlelere farklı anlamlar katan sözcüklerimizde kullanıldığını sormuş. Faruk ne diyor? Muğla yolunda otobüsümüz bozuldu. Dündar diyor ki her gün düzenli olarak sporu yapıyor. İlayda diyor ki ayakları ağrıdığı için yürüyemiyor. Bakın İlayda'nın kullandığı için edatı cümleye aynı zamanda sebep anlamı katmış. Şebnem tarladaki ürünler selden zarar görmüş. İlayda'nın için edatını kullandığını gördük. Yedinci sorumuz yukarıdaki metinler şıklarla eşleştirildiğinde hangi şık dışarıda kalır? Söz sanatları ile ilgili çocuklar. Abartma bir şeyi olduğundan fazla ya da eksik gösterme, kişileştirme insana ait özelliklerin diğer varlıklara verilmesi, konuşturma insan dışındaki varlıkların sözlerle konuşturulması, benzetme ise iki varlığın arasındaki güçlü olanın özelliklerini zayıf olana benzeterek aktarılması. Bakalım hangisi dışta kalacak? Adam elini uzattı. Tam onu koparacağı sırada Menekşe iki nokta üst üste konuşma çizgisi var. Bana dokunma diye bağırdı. Bakın Menekşe konuşmuş, konuşturma sanatı. Manda yuva yapmış söğüt dalına, yavrusunu sinek kapmış. Bir mandanın söğüt dalına yuva yapması abartılmış. B'yi de A'yı da eledim. Toros dağlarının üstüne ay un eledi bütün gece. Çocuklar un eleme işini insan yaparken burada aya verilmiş, yani kişileştirme sanatı var. B, D şıkkında benzetme sanatının olmadığını görüyoruz.
8. sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlacın altı çizilmiştir? Bağlaç, kelime, kelime grupları ya da cümleleri bağlayan ifadelerdir. Bunlar da yine tek başlarına anlamı yok. Edatlarda olduğu gibi. İrfan düne göre daha iyi görünüyor. Göre edatı burada cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Koyu karanlık yerini aydınlığa bırakmıştı. Karanlık sözcüğü isim görevinde kullanılmış bir kavramı karşıladığı için. Yanıma İbrahim ya da Kenan gelsin. Burada tercih etme anlamını vermiş bağlaç. Ya da sözcüğü bağlaç olduğunu ve ayrı yazıldığını da unutmayalım. Buraya dikkat edelim. Ya da bağlacı ayrı yazılır. Akşama kadar çalışmış, çok yorulmuştu. Kadar sözcüğü de burada edat olarak kullanıyoruz. Dokuzuncu sorumuz, bu cümlede sözü edilen yazarın hangi yönü vurgulanmıştır? Bu yazar ne görürse onu yansıtıyor. İyilik gördüyse iyiliği, kötülük gördüyse kötülüğü, haksızlık gördüyse haksızlığı, güzel bir şey gördüyse güzelliği, ne görüyorsa onu anlatıyor. Yani iyiliği de kötülüğü de hiç değiştirmeden anlatıyor. Hiç değiştirmeden anlattığı için bu ne olur çocuklar? Gerçekleri dile getirmiş olur. O yüzden A şıkkında yazarın özelliği gerçekçi olması. Son sorumuz, yukarıdaki dizelerde kişileştirilen varlık hangi şıktadır? Kişileştirme neydi çocuklar? İnsan dışındaki varlıkların, insana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara aktarmaydı. Dağlara yaslanıp yatan güneşi yaralı, hastadır, yorgundur sandım. Bakın, bir yere yaslanarak uyumak insana ait bir özellikken burada güneşe verilmiş. Yani güneş ne yaptı burada çocuklar? Kişileştirilmiş oldu. Evet, sorularımız bu kadardı. Başka bir sınavın sorularının çözümünde görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.